Merhaba arkadaşlar, Fakiroloji'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere diğer bölümlerimizi izlediyseniz, ki izlemeyenler için aktarayım. Bir tane Mazda 3'üm vardı. Kötü bir talihsiz bir olay yüzünden, bir trafik kazası yüzünden perte çıktı. Ve akabinde ben o arabayı sattım. Giresun'a gelir gelmez bir tane Doğan S aldım. S olması lazım. Doğan S mi, SL mi, L mi? Onu da bilmiyorum. L. Evet, yönetmenim L diyor. Doğan L aldım. Ne aldığımı da bilmiyorum.
Yani Esel.
SL değil, L. Ya sadece L ya SL. Neyse.
Neyse ikisi olmayan işte.
Olabilir. Doğan, Tofaş, Şahin, neyse işte kuş grubu olarak, kuş serisi olarak geçiyor. Hiçbir bilgim yok. Daha yeni yeni öğreniyorum. Buranın Porsche'si, Porsche, işte Maserati'si Tofaşlar, Doğanlar, Kartallar, Şahinler. Çok uzatmadan arabamıza geçelim. Arabamızı gösterir misiniz? Arabamız bordo renkli. Bir kaportacıdan aldım. Arkadaşım oluyor kendisi. Güzelce toparladı bu arabayı. Arabanın değişeni elbette vardır. Çünkü 1991 model. 30 küsür yıllık araba. Yaşanmışlıklar var. İlk hayatına nerede başladı hiçbir fikrim yok. Fakat beni çekiyor mu? Bakıyor musun sen?
Evet.
Heh, iyi bari. İlk hayatına nerede başladı bilmiyoruz ama bende son bulacağı kesin. Yani, satasım yok aslında. Çok satmak istiyorum. Bu işin ticaretine girmek istiyorum. Fakat birazcık bağlanmaya başladım hafiften çıtırdan. Evet, arabamıza geçtiğimizde arabamız daha yeni boyandı. Boyanmış. Görsellerini de göreceksiniz. Güzel toplanmış. Fakat tabii ki küçük sıkıntıları olacak yaşından itibaren. Ne kadar güzel boyanırsa boyansın bu araba çürüyebiliyor. Yani esniyor, bir şeyler yapıyor. Beni takip etmesi gereken kamera takip etmediği için çekimleri yapamıyoruz. Arabanın normalde önünden başlarım ama ben burada arkasından başlayacağım. Arabanın üzerinde ses tesisatı var. Tesisatlı olarak aldım. Alır almaz ilk yaptığım şey şu İstanbullu yazısını koymaktı. Bu benim için çok önemli. 28 İstanbullu. Zaten benim telefon numaramın sonunda 28 34. Bagajımızı açamıyoruz. Kitle. Ha, şu ayrıntıya gelelim. İkinci yaptığım şey şu oldu. Şöyle güzel bir anahtarlık yaptırdım. Bu anahtarın ucundaki bütün 4 tane kapının, hatta 5 tane kapının, bagajı da kapı olarak sayarsak bütün kilitlerini açıyor. Artı kontağı yapıyor. Zaten arkalarda şununla açacak bir şey yok. Fakat 91 model olmasına rağmen teknolojiyle dolu bir aracımız var. Açıyoruz ama tabii ki ne kadar teknolojik olursa olsun şu arkadaşı açmıyor. Buna bir motor bağlayacağım. Bu işi çözeceğim ben. Hatta otomatik açılır kumandadan bagaj yapmayı düşünüyorum. Düşünmüyor değilim. Açtığımızda bu araçta plaka lambaları falan yoktu. Hepsini ben kendim taktım. Muayeneye hazırlık olsun diye. Bu arabanın muayenesi önümüzdeki ay bitiyor. O yüzden de LPG tüpünü değiştirdik. LPG tüpünü daha sonrasında böyle ya sağa alacağız ya istepne altına simit tüpü olarak koyacağız. Subwoofer'ımız var. Bagajın içini çeker misin? İki tane amfimiz var. Mobas'la. Bunun markası neydi? Diamond. Amfilerimiz var. Bir tane binlik subwoofer'ımız var. Kaç RMS olduğunu bilmiyorum. Hiç umurumda da değil ama bildiğime göre çift bobin bir subwoofer. Evet. Nazar değdirdik. Tükürmek lazımmış. Evet. Şimdi
Ben de bu yazıyı yeni görüyorum.
bu yazı büyük bir ihtimalle cam filmi varmış. Cam filminin oraya bu yazıyı yapıştırmışlar üzerine. Cam filmi burada solmuş. Burada üzerinde yazı olduğu için cam filmindeki yazı solmamış. Bunu söktüğümüzde anlayacağız arka camındaki filmi. Ama şu rezistanstan dolayı büyük bir ihtimalle sökemeyeceğim. Üzerine kaplayacağım. Buraya da bir sticker yapıştıracağım gibime geliyor. Çünkü daha öncesinde Mazda'da arkada yıllardır duran bir cam filmi vardı. Onu sökmeye çalıştım. Rezistansla birlikte geliyordu.
Ne yazacaksın canım eşim?
Ha? Ha canım anam yazdıracağım oraya.
Canım eşim.
Façalı Ceylan'ım. Daha sonra bu arabayı aldıktan sonra tabii reklamcıya gittik. O İstanbulluyu şey yaptık. Burada Instagram nickname'imi görüyorsunuz ve kanalımızın onur simgesi Fakiroloji logomuz var.
Sonra buraya tıklayıp abone olabiliyorsunuz.
Evet. Arkasını açtığımızda iç döşememiz daha yeni yapıldı ama sanayide kirlendi. Yeniden yapılacak. Şöyle ben alayım. Şöyle kamerayı. Ben koltuk kılıfları koydum. Tavan filan her yer yani yeniden yapıldı. Döşendi. Arkada 4 tane mit direncimiz var ama hiçbiri yerinde değil. Çünkü dün sanayideydik. Hepsini söktük. Vidalamadım, o yüzden yeniden sökülecek. Ve büyük bir ihtimalle ortadaki şu iki tane mit direnci ben değiştireceğim. Şu okuma lambası şuraya konuluyor. Normalde o okuma lambalarını aldım. Fakat daha takamadım. Ona vaktim olmadı. Şöyle içeriye geçtiğimizde yolcu koltuğunun İçerisine ay kameradan çok pis gözüküyormuş lan.
Rengi kötü duruyor.
Aynen, rengi bir değişik duruyor kamerada. Neyse. Klasik Doğan içi. Şahin Doğan içi. Hani ekstra olarak ne kadar daha apaçileşebilirim dedim. Ve şöyle kırmızı gözükmese de gece gözükür. Bir ambiyans aydınlatması yaptık. Daha sonrasında Pioneer teybimiz var. Şu tespihimi İstanbul'dan bana Yakup kardeşim hediye etmişti. İlk arabana hediyem olsun diye. Kehribar tespihimiz. Daha sonrasında böyle Hollywood şeyler işte. Etiket arabası ya. Tam bir etiket arabası. Ya etiket dediğim işte böyle tabiri caizse Apache arabası oldu. Ne?
Tamamen Apache arabası.
Neden?
<laughs> Yani hiç benlik değil.
Zaten sen Doğan Şahin senlik değil.
Kırmızı kırmızı. Her yerde Arthur Uneve yazsın bir şeyler falan.
Yazacak tabii ki lan. Burada bir hayalet gösterge camımız var. Şurada genç garaj yazıyor ama onun neresi bilmiyorum. Bu tarafa oturup geçmeyeceğim. İki cam, yani bu cam ve bu cam otomatik açılıyor. <laughs> Bu yani arabanın en büyük özelliği bu büyük bir ihtimalle.
Diğerleri zaten hiç açılmıyor.
Yani çok da fazla gömmek istemiyorum ama 91 senesinde yapılmış bir arabadan çok da bir şey bekleyemem. Yani bu bir Avrupa arabası olsaydı beklerdim. Veya işte Japon arabası olsaydı beklerdim fakat bunu ben bekleyemeyeceğim. Sen ne yapıyorsun lan arkada?
Arka camların açılmadığını fark ettim.
Günaydın, kolu yok çünkü.
Oluyor.
Evet. Senin gibiler böyle açmasın diye. Neyse, araba daha yeni yıkanmıştı söylediğim gibi. Buralar piyano black bu arada. Yani arkadaşımız uğraşmış, burayı piyano black yapmış. Ben şu ızgarayı falan her şeyi değiştireceğim. Bu arabayı yapacağım büyük bir ihtimalle. Şöyle şunu bir tutar mısın? Motoru açacağım. Açamayacağım. Motorumuzu çok saçma sapan bir <laughs> renge boyamış arkadaşımız. Neden bu rengi tercih etmiş onu da hiç bilmiyorum.
Barbie Girl. <laughs>
Barbie Girl. Aynen. Şuraya aslında sticker alalım, yapıştıralım Barbie Girl diye. Diğer yerleri piyano black yapmış. Ama gidip de şu radyatör kapağı nereden çıktı lan? Karbüratör kapağının üzerine, hava filtresinin üzerine böyle şeyler yapmış.
Buna da. Şuralara da.
Bu ne suyuydu lan? Ha, bu radyatör suyu.
Su varmış yani, su eksiltmemiş. Oraya da bakacağım. Hazır bakmışken bu arabada korna morna hiçbir şey yoktu. Ampul mampul her şeyi sanayide teker teker böyle bir slide halinde sunarım. Kendim yaptım. Zaten bu arabanın üzerine ayrıntılı olarak neler yaptığımı aktaracağım. Kurcalama arabayı yani.
Ama bunu takmaya çalışıyorum.
O takılmıyor öyle.
Yapamamışsınız bunu.
Hayır o öyle. Boyasını kaldırdın, farkında mısın?
Yok. Hayır, boya falan kalkmadı. Boya falan kalkmadı. Şu anda tamamen...
Bak görüyor musun? Şu altındaki boyaları kaldırdım.
Artun ben burayı nasıl kaldırayım? Burayı oynadım.
Ya bırak bu işleri, tamam ya. Bırak. Oha, ağzına kadar doldurmuş. Neyse. Yağ yok. Ona baktım ben. Çünkü bu arabalar conta yakmasıyla ünlü arabalardır.
Neden içinde dal var?
Dal mı?
Aha.
Nerede dal var?
Eline böyle yaprak kırıntısı gibi bir şey geldi içine bandırınca.
Değil, çamur. Neyse ben bunu ayrıntılı şekilde temizlerim bir ara. Evet, bu nasıl kapanıyor?
Her şeyini sokmasaydı.
Evet, kapandı. Şöyle gelir misin? Orada kal uzaktan. Arabamız kısa ve öz şekilde böyleydi. Çok da yani bir şey anlatmamıza gerek yok. Çünkü daha yapılacak şeyler var. Bir ton eksikleri var. Hayırlısıysa önümüzdeki hafta muayeneye sokacağım. Muayeneden sonra büyük bir ihtimalle üzerindeki jantlarla birlikte bir jant lastik takasına gireceğim. Daha sonrasında arabamızı minik minik Allah izin verirse artı akabinde arkadaki kameraman arkadaşımız laf yapmazsa bu arabamızı güzelce yapıp hayırlısıyla satacağız. Bundan sonraki planlarımız bu şekilde. Tabii daha sonrasında kıyamayıp arkadaki arkadaş şu anda Apache arabası diyor da ben yaptıktan sonra ah aşkım çok güzel araba, ah eşim şöyle, ah böyle, ah keşke satmasaydık, satardık bilmem ne derse şaşırmayalım. Çünkü onda o potansiyel var.
Araba için hiçbir zaman bunu söylemeyeceğim.
Neden?
Emin olabilirsin. Bilmiyorum. Benim canım Mazda'm gittiği için bu geldi çünkü. Onu ısınamayacağım hiçbir zaman.
Ya bir şey söyleyeyim mi sana?
Heh.
Allah'ın gücüne gider.
Arabaya bir şey demiyorum ki ben. Mazda gittiği zaman Porsche gelseydi yine de ona da ısınamayacaktım. Ben o Mazda'yı çok seviyorum.
<laughs> Porsche tabii, Panamera gelecek. Diyecek ki Mazda.
Yok.
İnandın mı sen buna? Ha?
Bak neye üzülmezdim biliyor musun? Eğer bir tane böyle güzel benim sevdiğim o bok rengi Ranger'ımız olsaydı ona üzülmezdim. Onu çok severdim.
Ya bu bok rengi hastalığı var bunda. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Nasıl kalsınlar?
Hoşçakalın.
Ha bu arada abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Ne yapıyoruz? Bize destek veriyorsunuz. Ve biz de sizlere haftada 3 video olarak güzel içerikler üretmeye çalışıyoruz.
Hadi sen şimdi arabayla işin bittiyse ver anahtarını da ben bir gideyim.
Tamam. Hadi bakayım. Ha, üzerinde galiba. Yok, üzerinde değil mi?
Araba çalışmıyor.
Daha anahtarsız çalışmaz.
Tamam. Yeter. Gittim. <laughs>
Aa, arabayı çalıştırmadık. Bir arabayı çalıştıralım. Dur. Tut bakayım şunu.
Dur bir saniye, kapıyı kilitledim.
Ben açardım kapımı aşağı.
Yok, ben düşmeyeyim diye kendim açtım.
Valla düşersen en son yapacağın şey şu kapıyı tutmak olur. Kapıyla birlikte aşağı inersin çünkü.
Kesin derim. Arabayı aldığımızdan beri Yaren kapısını yavaş kapat. Çünkü kapı kapanmıyor. Mecbur hızlı çekiyorum. Ayşe tamam.
Ne oldu lan?
<laughs> Tamam.
Neye kalıyorsun? Araba benim. Az benim. Ya şu kapı bak ne güzel kapanıyor bak. Bak. Daha ne istiyorsun?
Arkalar zaten direkt kapanıyor. Ön kapıları komple değişti galiba.
Oh.
Her şey değişmiş olabilir. O da kapanıyor. Git sağ kapıya git.
Diğer kapılara bir geçelim. Bak kapatmayı bilmiyor. Kapatmayı bilmiyor. Bak kapatamamış da.
Bakın, bakın, bak. Bu kapı hep böyle.
Bak.
Sen kapattın bunu en son.
Bak.
Ben değil.
Bak mis.
İçine oturup kapatır mısın? Kapanmıyor bak.
Bak.
Kapanmıyor kardeşim.
Abicim al.
Git içine otur.
La havle ve la kuvvete ya.
Şimdi kendi telefonumu getirip ses desibel ölçücüsünü yapacağım. Kapanmadı.
Nasıl kapanmadı ya?
Kapanmıyor. Hala kapanmıyor.
Ya.
<laughs> Hadi in.
<laughs> Arka kapıya da bak.
Bu arka kapılar gerçekten çok iyi kapanıyor ya.
Bak.
Benim sağ kapıyı bununla değiştirelim. Ya da ben en iyisi bagajda gideyim artık.
Bak mis gibi kapanmış. Yani kapatmayı bilmiyor. Diyor ki bu kapı kapanmıyor.
Aldığı ilk gün hemen kaza yaptı arkadaşlar.
Ya.
<laughs>
<laughs> Yalan. Bu araba bir sene önce de orası öyleydi yani. Kapatıyoruz.
Camını kapattın mı?
Otomatik kapanır o kendi kendine.
Hayır.
Evet.
Öyle bir şey yok. <laughs>
Sunroof'u da kapatır.
Ben buna sunroof yaptırırsam eğer belki satmam ama sunroof olmadığı için satacağım.
Yaptıracağım.
Sunroof yaptıracak mısın?
Cam tavan yaptıracağım.
Komple, panoramik.
Komple panoramik cam tavan artı açılacak.
Yok, açılacaksa çok lükse kaçar, onu da istemem. <laughs>
Evet, oğlum cam tavanı neden koyayım? Ne yapayım? O zaman oraya şey yapalım. Evdeki o adını unuttum. Şunların adı ne oluyordu? Pimapen.
Pimapen.
Ha, pimapen koyalım. Pimapen'i de üstten açıyorsun ya, aynı şekilde ben bir pimapen kestireyim oraya. Üstten aç öyle kalsın.
Aa, benim çocuğum. Pimapen'in adını mı unuttun?
Evet. <laughs> Fakirlik, bizde pimapen yoktu.
<laughs> Tahta cam.
Biz gazete kağıdıyla örtüyorduk. Neyse. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.